Debriyajını gevşet, gevşet, tut orada. Ver gazı, ver gazı. Ya ne korna ne? Ver gazı anne. Bas gaza, bas bas. Bas, korkmadan basabilirsin. Şimdi gazı bırak, ikiye al. Gazı bırak, iki. Debriyaj ama debriyaja basmadın. Ha. Şimdi debriyajı hemen bırak, gaz ver. Bırak debriyajı. Dilekçiğim, ne yapıyorduk bir ile ikiyi? Sola çarptırıyorduk değil mi? Sen çarptırmadığın için ne oldu? bir ile üç karıştı, doğru mu? Heh, ona dikkat edeceğiz. Vites atarken onları düşün. Şimdi ayağını gazdan çek. Debriyaja bas, üçe al. Boş karşısı. Heh, bırak şimdi debriyajı. Gaz ver. Bu kadar. Kaldır at şimdi debriyajı. Düz. Evet, verebilirsin biraz daha gaz. Ver lütfen. Hı. Şimdi sol sinyalini ver. Aynana bak. Solunda kimsen yok. Girmeye başla. Ne yaptık? Hiç kırmadık direksiyonu değil mi? Kaydırdık arabayı. Solda kalacaksın. Çizginin içinde kal, döneceğiz. Sinyalin de yansın. Ver gazı ama. Niye gazdan çektin ayağını? Ver gazı, ver gitsin, bomboş yol. Hı, çizginin içinde kal. Çok güzel. Güzel. Şimdi ayağını gazdan çek direkt. Hafifçe frene dokun. Hatta ortaya doğru yine kayabiliriz. Sol sinyalimiz yansın. Şimdi bas debriyaja sonuna kadar. Evet. Hemen frene basma, azalt. Freni bırak şimdi, bir al. Freni bırak ve bir al. Heh, evet. Şimdi debriyajı gevşet. Gevşet hemen debriyajı. Tut orada. Gevşet, gevşet. Gevşet. Hı, bırakma. Yürüsün. Ver gazı. Ver gazı. Evet. Ver gazı hayatım. Heh. Şimdi sadece ayağını gazdan çek. Sola doğru kır. Geniş, az kır. Az kır. Sola nasıl dönüyorduk? Geniş dönüyorduk. Şimdi gaz verebilirsin. Ver gazı. Direksiyonu serbest bırak. Heh, şimdi gaz ver. Her dönüşte şu avucunun içinde sanki bir kuş tutuyormuşsun gibi yap. Şimdi gazı bırak. Bas debriyaja, ikiye al. Sola gidiyor ama bu araba. Heh, güzel. Ortadan, ortadan. Heh, evet, ortadan. Ver gazı, bir şey yok orada. Heh, çizginin içinden. Hı, çizginin içinden. Evet. Ver gazı birazcık. Böyle arabanın istediğini hisset. Ha, şimdi ayağını gazdan çek. Bas debriyaja, boş karşısı. Tık tık hemen. Oynama, oyalanma. Hadi. Şimdi debriyajı bırak, gaz ver. Niye orada oyalandın? Boş karşı yapıyorduk ya üç. Şimdi zaten tekrar vites çalışacağız seninle. Misafirimizi bırakalım. Hı, bir tık yanaşalım. Evet. Devam et. Debriyajı kaldır.